Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu videoda oynuyoruz. Bugün yanımda kimse yok. Hemen pro oynayışlar yapacağım. Pro oynayacağız. Allah ana. Abi like değilse. Ay kötü bir şeyse. Tövbe yarabbim. Eyvallah kardeş, eyvallah. Adamın dipsi. Uzay gemisi. Vay benim şeyimden. Uzaydan gelen yaratık. Ben kendi gemimi çizeceğim. Şimdi. Uzay gemisi nasıl olur? Merdiven olur bir kere. Hayır. Bundan merdiven olur. Bundan şöyle yuvarlak. UFO oluyor o zaman. Ben merdivenimi yapayım. Tam videoya göre bir şey çıktı arkadaşlar. Tam bana göre bir şey çıktı. Kendi gemimi yapacağım. Ben uzaydan gelmiş kaçmış bir insanım. İnsanın kendisine yapması çok pis koyuyor ya. Ya neyse böyle kalsın. Şöyle yanlarına böyle duracak bir gold blok. Zenginlikten artık yani yapacak bir şey yok. Çok zengindim ben uzayda da buraya gelince biraz maddi durumum sıkıştı. <laughs> Tabii ki de şaka arkadaşlar. Ciddiye alıyorsanız yani bizden değilsiniz. Şaka yaptım oğlum. Anca beraber kanca beraber. Siz deyin tabii beni uzaya götürün. Hemen hallederiz. Hemen uzaya gideriz. Böyle kahve içeriz. Böyle havadan böyle cips yeme yarışması yaparız. Yaparız ya bir şeyler. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Yani siz yeter ki isteyin yani. Bir de abone olun, like atın. Sizden bunu istiyoruz sadece arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz. Yani abone olun sadece. Hadi like'ı da geçtim. Abone olun arkadaşlar. Abone. Yani arkadaşlar abone ol. Yani kaç saniye? En fazla 3 saniye bak. En fazla arkadaşlar. 3 saniye. 3 saniyenizi ayırıp videoyu niye beğenmiyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Ben bunu anlamıyorum. Biz sizler için uğraşıyoruz. Siz de bizim için bir şeyler yapmamızı, siz de bizim için ne yapmak istiyorsunuz? Like atın lan. Şöyle Allah cezanı vermesin. Şöyle yapalım da şöyle kıralım.
Gemisi. Bu kadar. <laughs> Kapısını yapalım. Kapımızı da kapatalım. Kapat. Kapatalım. Kapımızı yapıp da kapatalım. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Tamam, uzay kapısı dediğim Cix olmalıdır. Cix. Oğlum uzaydan gelmiş bütün kuşlar. Ha, uzay kapısı. Yok, kötü oldu. Ne yapalım bilmiyorum. Cix. Altın bloğumuzu da koyalım. Ya bizden uzay gemisi bu kadar olur arkadaşlar. Bizim uzay gemimiz böyledir. Hani ben uzay gemimi böyle yaparım arkadaş. Sen nasıl istiyorsan yap, nasıl istiyorsan puan ver yani. Ama ben herkese hakkıyla vereceğim. Hakkıyla bak. Hakkı. Evet. O şöyle veriyor, o şöyle veriyor, bu şey yapıyor. Olmaz yani bunlar. Bu gemi ama ev gibi oldu. Para yani. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bak desen verelim. Bak desene bak desene. Hop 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 hop. Hop. Uzay gemisi lan bu. Boru mu lan bu? Uzay gemisi lan bu. Gemi lan bu. Boru mu lan bu? Boru mu?
Koyalım. Şöyle yapalım. 17, 16 mı? Abi bizden hatta şuraya da Vedat şeyini koyalım. Of, çok güzel oldu. Sesimizi alalım. Çok güzel oldu bence yani. Like atmayanın. Abi uzay gemisinde nedir ya Allah'ım ya. Yani adam uğraşmış. Ah, hatta good ya. İyi yani. İneği götürmeyin, beni götürün. Götürmeyin yine. Ana ineği çıkarıyor. Aha çıkardım. Bu da fena değil ya. Beğenmedim fazla ben bunu. Şöyle göstereyim. Tuğba tarafından yapılmış. Bu. Bu ne ya? Abi uzayla ne alakası var? Köylüler mi uzaylı yapıyor? Mantığını kötü veriyorum arkadaşlar. Hatta good, hatta fena değil. Hadi. Hadi hadi. Benim en düşük kötüdür. Sonra işte gerisini biliyorsunuz zaten. Of, oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar vantilatörü açmak zorundayım. Çok sıcak oldu. Çok ses gelirse kusura bakmayın. Şöyle birazcık senin. Şöyle artık yeter bu kadar arkadaşlar. Sorun olmadığını düşünüyorum. Siz de bunu anlayışla karşılamışsınızdır arkadaşlar. Kötü oğlum bu ne ya? Hatta ya hadi. Bak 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 arkadaşlara bak. Çok belli ettiler kendilerini. Ama bunlar arkadaş. Ama ben yine fena değil basarım kardeşim. Adam uğraşmamış ya. Ben ne kadar çok uğraştım ona. Adam bildiğin somun balığı yapmış. Uygunsuz başlar. Ha bu ne şimdi? Uzay gemisi mi? Ama Allah'tan uzay gemisi yapmış. O yüzden kötü veriyorum. Kötü verelim. Ana olmadı. <laughs> Kötü bir dakika yanlış. Tamam. O abi UFO yapmış ya Allah'ım. Geri zekalı. Abi de Abi ne yapmış? Ne demeye çalışıyorsun sen ya? Hayır, o değil de yani adam bildiğin benzetmiş yani, yapacak bir şey yok. Göstermeyelim. Bakayım. UFO, UFO. Hayır, UFO bu. UFO değil de ne? Bak. UFO. Bu. Diyelim. Aa, 3 saniye dedi. O yüzden. Kötüyü basarım kardeş. Aha. Güzel games. Arkadaşın tabi yaparsın böyle. Şimdi Pidat saldırı geliyor. Pidat. Değilmiş. Sonuncu oldu. Sonuncu oldu. Abi git hile bize. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.